Evet, şu an bugün soru cevap videosunu çekmek için hazırlandık, toplandık. Elimizde şu an yaklaşık sizden gelen böyle 50'den fazla soru var. Ama öncelikle herkesin merak ettiği ikonik soruları cevaplayarak başlamak istiyoruz.
Ha.
Ben kendimi tanıtarak başlayayım. Adım Bahadır Osman Bahadır Hamzaoğlu. 16 yaşındayım. 1.83 veya 4 boyundayım. Çok emin değilim. Anadolu Lisesi'nde okuyorum.
Hangi sınıf?
11. sınıf.
Tamam.
Yeni Mahalle'de oturuyoruz. Ankara Yeni Mahalle. Bu kadar. Benden bu kadar.
Bu kadar. Ben de Alperen Hamzaoğlu, 21 yaşındayım. Boyum 1.80 ya da 1.81 ya da 79. Üçünden biri bilmiyorum.
Emin değiliz.
<laughs> Üniversite 1 okuyorum. Aslında normalde bunu çok soruyorlar, direkt anlatayım. Ben ilk başta üniversiteye girdim. ODTÜ kazandım. Sonra hazırlık okudum, bıraktım. Bir daha girdim. Hacettepe'deyim. İktisat okuyorum. Birinci sınıfım. Bu kadar. Ankara'da oturuyoruz.
Evet.
Aynı yerde.
Ankara Yeni Mahalle.
Aynı evde oturuyoruz. Ev aile evi. Onu da sormuşlardı.
Evet, he. Ayrı evde çıkmadık.
Hadi başlayalım. Teşekkürler.
Öz kardeşiz, onu da cevaplayalım.
Aynen öz kardeş. Soyadımız aynı zaten.
Yani, <laughs> tamamdır. Başlayalım o zaman.
Ver taşı bakalım.
Evet, bir tane karıştır.
Al. Oku. Ben göremediğim için soruları o okuyacak.
Evet.
Çünkü bu maskede görmek çok zor.
Evet.
<laughs>
Şimdi ilk sorumuz. Video dışında kardeşine ciddi ciddi kızıp dövdüğün oldu mu? Ya da video çekerken arkada birbirinize çok kızıp çekmek istemediğiniz video oldu mu?
Sen cevapla.
Şöyle, yani video dışında ciddi ciddi bazen tartıştığımız oldu. Daha hiç kavga falan etmedik, öyle şiddetli bir şey olmadı. Arkada birbirimize çok kızıp çekmek istemediğimiz videolar oldu ama mecbur çektik. Çünkü biliyorsunuz her çarşamba ve cumartesi biz video atıyoruz.
Evet.
Onu kaynatmak istemediğimiz için ne kadar sinirli olursak olalım çekiyoruz videoları.
Evet.
Soru için teşekkürler.
Hadi karıştır.
Evet, şöyle.
Seç bir soru oku benim için.
Evet.
Göremiyorum çünkü.
Aa bak, şuradan bir tane dışarı çıktı. Hemen okuyalım. Kanalı kurmakta ortak karar mı aldınız yoksa abin seni mi ikna etti? Abin mi seni ikna etti?
<laughs> Aslında fikir benim aklıma geldi.
<laughs> Yani ilk evet.
Ben de ona dedim ki dayak yiyip para kazanmak ister misin? <laughs> O da tamam dedi, böyle girdik kanala.
Gayet güzel olur dedim ben de, evet. Hatta biraz daha uzun anlatayım. Biz zaten bir haftadır böyle bir şey istiyorduk. Ne bileyim, YouTube olur, bilmem ne olur, bir yere girmeyi düşünüyorduk. Abimin aklına öyle bir fikir gelince ben de hiç hayır demedim. Öyle başladık. Şu anda 80.000 aboneye çok yaklaştık. Herkese teşekkürler.
Evet.
Hadi bakalım.
Kaşık nerede? Ben karıştırayım.
Heh.
Ha.
Şöyle tekrar.
Hadi bakalım.
Evet, şöyle. VS atsanız kim alır videosu gelir mi?
Hayır.
Kim alır lan? <laughs>
<laughs> Ben Bahadır'ın şansı olduğunu düşünmüyorum.
Tamam.
Hayır ya.
Lan ne? <laughs> Evet, şimdi sıra bende. Güzelce karıştıralım şöyle. Düştü. Şöyle şuradan. Heh.
Lan. Heh. Abi yüzünü göstereceğim mi? Göstereceksen kaç abonede göstereceksin? İsmimi okur musun? O G C G C Onur Karabulut. Evet.
Yani şimdilik maskeyle devam edeyim diyeyim. Yüzümü göstermeyi için bir hedef koymadım kendime. Şu abone de gösteririm, şu abone de göstermem diye değil.
Ayrıca zaten gerçek yüzü de şundan çok farklı değil yani, öyle düşünün.
Yani zaten bu yüzüm. Bunu maske mi sanıyordunuz?
Evet yani bu maske mi zannediyordunuz siz? Bu yüzü.
Oh bak yüzüm vurunca acıyor.
Bak çekince acıyor.
Saçlarım var. Ah dur çekme hemen.
Bakın saçları var. Bu zaten gerçek yüzü.
Gerçek yüzüm zaten.
Evet.
Devam.
Devam. Buyur sen karıştır.
Ben karıştırayım.
Evet.
Hah.
Hemen şöyle açalım. Kanalı kurarken amacınız neydi ve şu anki hedefiniz nedir?
Sen söyle neydi amacımız?
Şimdi <laughs> amacımız <laughs> kesin <laughs> para kazanmak değil tabii ki.
<laughs> Para kazanmak.
Biz kocaman bir aileyiz.
Evet. Evet.
Amacımız tamamen eğlenmekti.
Evet.
Gelen para falan yok, para falan yok öyle bir şey. O reklamlar falan yalan. Para değil tabii ki amacımız, eğlenmek. Hedefimiz ne? Daha da büyümek. Öyle söyleyelim.
Hep ileriye.
Her zaman ileri.
<laughs> Araba reklamı gibi.
Aynen öyle. <laughs> Amacımız budur işte.
Karıştır.
Evet. Hemen şunu alalım. Abi aboneyim ama at beni buldu. Sebebini sorabilir miyim?
Ha?
At sizi sebepsiz de bulabilir arkadaşlar. O yüzden dikkatli davranın.
At bir anda gelebilir. <laughs>
Beğenmediyseniz veya yorum atmadıysanız da at sinirlenebilir.
Evet.
<laughs> Evet, tamamdır, devam edelim.
Ah, ben okuyamıyorum.
<laughs> Tamam, aldım.
Nereye düştü o?
Evet. Evet, soru. Aylık gelirin ne kadar? Evli misin? Araban var mı? Evin var mı? Kira mı? Bana soruyorsan hepsi hayır. <laughs> Abime soruyorsan.
Fiona duymasın ya. <laughs>
<laughs> Sanırım biri abimi almak istiyor. <laughs>
Beni mi alacaksınız ya?
Detaylı bilgi için ulaşabilirsiniz. Evet.
Karıştır.
Şöyle çok güzel bir tane geldi. Kaç santim?
Arkadaşlar bakın kaç kere söyledim. Kolum 38 santim. Artık sormayı bırakın şunu. Ayrıca santim değil, kilometre.
Yani <laughs>
<laughs>
boyumuzu sorduysanız yani dediğimiz gibi biz 80'lerde bir şeyleriz yani, o kadar.
Söyledik zaten başta. Ya artık şunu sormayı bırakın hadi.
Allah Allah. Hayır yani yanlış anlayacağım artık, yeter yani.
Karıştır. Bir tane ağzımda mı alsam, tutabilir miyim onu?
<laughs> Denesene. <laughs> Olmadı.
Olmuyor.
<laughs> Olmadı.
<laughs> Olmuyormuş.
Neyse bir tane geldi.
Al.
Evet. At kafası.
Ha?
<laughs> Evet, bu değerli yanıt için veya yorum için çok teşekkürler. Hemen devam edelim.
Şöyle. Bu neydi lan?
Boş ver, devam.
Neyse, <laughs> evet, devam et. Soru. Bahadır'ın yediği dayağın şiddeti ne zaman artar? Arkadaşlar neden dayak yememi istiyorsunuz ya? Biz de insan değil miyiz arkadaşlar? Bakın Bahadır'ın ordusunu çağıracağım artık. Abi artmayacak değil mi? <laughs> Öyle bir şey yok değil mi abi?
Verdiğim siparişlerden haberin yok herhalde.
Ne sipariş abi?
<laughs>
Evet, <laughs> sonraki soruya geçelim.
Sonraki sorumuz.
Evet, hemen şöyle güzel büyük bir kağıt. Abi Bahadır'ın bir gün adlı çalışma yapar mısınız? Ha, aslında...
Aslında çok da şey değil yani, bir gün kalkıyor, dayak yiyor.
Hayır abi, benim kendi hayatım da var ya.
Hayır. Hayır.
<laughs> Ama şaka maka aslında güzel fikirmiş. Siz de çok isterseniz belki Alperen'in bir günü, Bahadır'ın bir günü gibi bir şeyler gelebilir. Ya da boks eldiveninin bir günü, at kafasının bir günü. <laughs> Olabilir böyle şeyler.
Aslında boks eldiveninin bir günü güzel olabilir.
Bir günü güzel olabilir, evet.
Evet, güzel. Gelebilir böyle fikirler.
Evet, evet.
Evet. Şimdi sıradaki soruyu seçelim.
Sonraki soru, evet, sonraki soruyla devam edelim.
Ah.
Şöyle çok güzel. Soru. Bütün kamera arkası görüntülerini toplayıp komik anlar yapacak mısın? Lütfen beğenin, öne çıksın. Aslında güzel fikir bak, bu da çok güzel fikir.
Aslında güzel fikir. Evet, aslında bunu yapabiliriz. Video kıtlığı çektiğimiz bir hafta.
Bu komik bir şey. <laughs> Ay sus lan.
<laughs> Sus, hayır ya.
<laughs> Sus lan. <laughs> Evet.
Evet, devam ediyoruz.
Bu fikir için de teşekkürler.
Devam ediyoruz. Aa, belki atarız. Ya, olabilir.
Yani bakabilir yani.
<laughs>
<laughs> Tamamdır. Şimdi şuradan yine bir tane geldi. Bu güzel bir soru hissediyorum. Evet, sarı dolar yiyor musunuz bu videolardan şiddet olduğu için? Şimdi sarı dolar hiç şiddet olduğu için yemedik de atıyorum reklam bulunamadı diye falan filan bazı videolarda yedik.
Evet. Evet.
Bir tane videomuzda direkt kırmızı dolar var, müzik olduğu için onda da.
Telif müziği o da, evet. Ona reklam geliyor ama onun geliri o müziğin sahibine gidiyor.
Evet şey. Evet, müziğin sahibine gidiyor.
Rocky müziği.
Adam bedava para kazanıyor şu an.
Oturduğu yerden para alıyor.
Evet, helal olsun.
Hayat ne güzel. Bir müzik yapıyorsun.
Ama <laughs> aynen öyle.
<laughs> Bir müzik yapıyorsun, her yerden para geliyor.
Her yerden para geliyor. 10 yıl sonra bile para kazanıyorsun.
<laughs> Öyle.
Tamamdır. Buyurun.
Karıştıralım. Ah.
Evet. Sponsor alacak mısınız?
Buradan sponsorumuz olmak isteyenleri çağırın.
İstiyor musunuz?
Sponsor olun ya.
<laughs> Hadi sponsor oluyor.
<laughs>
Ama ciddi anlamda iyi bir sponsor gelirse, konsepte de uyarsa alırız yani.
Evet.
Neden olmasın ki?
Evet. Birkaç teklif geldi ama bizim kanalla ilişkisi olmayan şeyler olduğu için almadık daha.
Uyumsuz olduğu için evet almadık. Siz sponsor olmak istiyorsanız buyurun gelin.
Buyurun. Oyunlar önceliğimiz. Çok güzel olur.
Evet. Güzel olur. Çok güzel fikirler var.
Evet.
Sponsorlar gelin lütfen ya.
Lütfen gelin.
<laughs> Para lazım.
<laughs> Karıştır.
<laughs> Tamamdır. Şöyle büyük bir tane alalım. Evet. Abi bu kanalın ilk videosu aklınıza nereden geldi? İlk videosu zaten ya kanalın zaten konseptini anlamışsınızdır.
TikTok videosu.
Ben genelde salak salak saçma sapan bir şey yaparım.
Evet.
Abim beni döver.
Kanal aslında salak işler yapan kardeşi eğiten abi.
<laughs> Eğleniriz.
Benim de aklıma ilk gelen salak şey bu dandik TikTok videoları oldu.
Gibi bir şey.
TikTok'un hepsine dandik demiyorum ama yani bir kitle var, onlar biraz cozutuyor.
Ama tabii bu evet yani dandik böyle video çekenleri anlarsınız yani evet. Yani
Mesela benim de TikTok videom hayır, hayır yok.
bu <laughs> en sonki video artık senin de TikTok'un var.
<laughs> Neyse devam edelim. <laughs> Devam edelim.
<laughs> Tamamdır. Ha bak şuradan bir tane düştü.
Düştü mü? Ha.
Neyse tamam al sen.
Ah.
Heh.
Göremiyorum ya.
Daha ata alışamadık. Evet. Bahadır kendisinin dövülmemesi için 3 neden söyleyebilir mi? Şimdi yani dövülmemem için neden var mı ki yok mu ki?
<laughs> Evet, sıradaki soruya geçelim.
Abi cevap ver abi. <laughs> Evet.
Sorular da bayağı var maşallah. Ah.
Hakikaten ha. Tamam.
Hepsini ben okudum. Ben. Vefasızlar bazıları kalp atmadın diyor. 3500 soru okudum.
Tüm soruları bu adam okuyor. Bu at kafasına rağmen okuyor.
Teşekkürler. Kafadan iki delikten şuradan görüyorum sadece. Nerede? Şuradan görüyorum sadece.
Siz de hala abone olmayın. Püh.
Püh. At sizi bulacak.
Sünnet oldun mu? İkimize de soruldu bunu.
Kime sordun ya?
<laughs> İkimize de.
<laughs> Sen okuduysan sana soruyor.
Lan. <laughs> Ben oldum yani.
<laughs> Oldu mu?
Erkenden oldum çok çocukken. Sen oldun mu abi?
Yani atlar sünnet yani bilmiyorum ya.
Atlar sünnet oluyor mu? Oluyor yani. Bir bakmak lazım. <laughs> Tamamdır.
Okey. Devam.
Sonraki soru. Evet. Hemen seçtik. Videolardaki vuruşlar gerçek mi? Yani hiçbir acıma yok mu? Direkt vuruyor musunuz?
Şimdi ben bu konuya açıklık getirmek istiyorum.
Evet.
Çünkü bazıları da bizim videoları izleyip biraz garip yorumlar yapmış. Yani vurduğum yumruklar gerçek değil. Ben tokat atar gibi yumruk atıyorum. Şöyle, şu şekilde.
Şöyle evet.
Yumruk atmayı normalde ben de biliyorum.
Yani.
Onun sorusu da var galiba. Ben çok uzun sene sporla uğraştım, dövüş sporuyla. Çocuğun hem canı acımasın hem çıkan ses falan böyle insanları tatmin etsin diye farklı bir teknik deniyoruz.
Güzel ses çıksın. Evet.
Acıtma yok, sorabilirsiniz.
Yani yok acıtmıyor. Al.
Acıtıyor mu Bahadır?
Acıtmıyor abi, hayır.
Ha tamam, ha öyle de.
Acıtmıyor abi.
Ha.
Bir yerden sonra alışıyorsun.
Asla yani acıtmıyor asla. Acıtmıyor değil mi?
Yok abi acıtmıyor.
Ha tamam. <laughs> Sıradaki soru.
Yardım edin. Yardım edin ya.
Evet, sıradaki sorumuz. Ha.
Şöyle hemen okuyalım. Soru. Bahadır yaşıyor mu? Yaşamıyoruz be abi.
Aga be.
Hayat diye bir şey mi kaldı be aga?
Aga be.
<laughs> Ama şimdilik yaşıyorum yani. Abi teşekkürler abi.
Şimdilik.
Şimdi <laughs> hayır. <laughs> Tamamdır. Sonraki sorumuzu hemen alalım. Bu da eğlenceli oluyor yani çorba karıştırır gibi.
Aynen.
Evet. Soru cevap. Katıl butonunda üyeliklere Bahadır'ın hastane masrafları için yazıyor. Bahadır'ın bir hastalığı var veya bir sorunu. Bunu da ben cevaplayayım. Bunu çünkü 2-3 kişi daha yazdı.
Bu ironidir inşallah.
Şimdi yani <laughs> umarım bu ironidir. Çünkü oradaki şey bizim kanalın konsepti neyi? Benim genelde dayak yemem. Hani hastane masrafları da o yüzden biraz komik olsun diye ekledik. Sanki çok dayak yemişim de hastaneye gitmişim gibi. Bir hastalığım yok, bir sorunum yok çok şükür. İnşallah kimsenin de olmaz.
İnşallah ironidir.
Varsa da iyileşir. Lan? <laughs> <laughs> Böyle yani.
<laughs>
Bir hastalığım veya sorunum yok. Onu komik olsun, ironi olsun diye açtık. Bu kanalla ilgili hiçbir şey ciddi değil arkadaşlar.
Evet.
Öyle düşünebilirsiniz.
Neredeyse hiçbir şey ciddi değil, evet.
Evet.
Bir tek abone olmanız ciddi.
Ciddi. O kadar. At yok. At sizi gerçekten bulabilir.
Yoksa at sizi bulur. <laughs> Devam edelim.
<laughs> Bu kadar.
Al.
Hemen okuyalım. Evet. Bahadır artık kesirler konusunu yapabiliyor mu?
Bahadır.
Yapıyorum abi, en son öğrettin bana.
3 bölü 5 neyi göster bakayım oğlum.
3 işte üstte, 5 altta, 3 bölü.
Oğlum. Oğlum sen nasıl bir salak? Evet. Sıradaki soruya geçiyoruz.
Hadi bakalım.
Al.
Evet. Videolarınızda kullandığınız boks eldivenleri ne kadar can yakıyor? <laughs> Bu bana sorulmuş diye düşünüyorum.
Yakmıyor.
Hayır, yakmıyor.
Can yakmıyor değil mi?
Kesinlikle hiç canım acımıyor abi. Asla.
Heh, tamam.
Hatta mükemmel masaj gibi geliyor.
Evet, rahatlatıyor suratını. Bakın bebek gibi oldu.
Evet abi, öyle öyle geliyor.
Sıradaki soru.
<laughs> Evet. Evet. <laughs> Şöyle. Büyüğünden bir tane aldık. <laughs> Sen de oku. Aileniz kanalı biliyor mu? Evet, hepsi biliyor.
Evet, sonuna kadar beni destekliyorlar.
<laughs> Hayır. Hayır, benim yanımdalar.
<laughs>
Benim yanımda olan da var yok. <laughs> Evet.
Al.
Hemen sonraki sorumuz. Bu kadar izleneceğini düşünüyor muydun ve Bahadır'ı döverken hiç canı yandı mı? Evet, yandı. Bu kadar izleneceğini düşünüyor muyduk?
Canın yandı mı?
Ya yanmadı, yanmadı. Hayır, kesinlikle hiç canım yanmadı.
Ne dedin?
Her şey çok iyi gidiyor.
Ha ha.
Mükemmel gidiyor her şey.
Asla bir şey yok yani. Bakın.
Evet, yok.
Var mı Bahadır bir şey?
Çok sağlıklıyım, çok mutluyum gördüğünüz gibi. Çok mutluyum.
Ha? Çok mutlu. Hiçbir şey yok.
Evet.
Kanalın neydi diğer soru? Kanal yükseleceğini biliyor muydun?
Evet, bu kadar izleneceğini düşünüyor muyduk?
Ha, düşünmüyorduk açıkçası. Çok fazla yükseldi.
Yani hızlı yükseldik.
Teşekkürler hepiniz için ama abone olmayı unutmayın.
Daha doğrusu şöyle, bu kadar izleneceğini düşünüyorduk da bu kadar hızlı olacağını düşünmüyorduk.
Evet. Diğer soru için hiçbir şey yok.
Biraz daha izlenecek.
Acı falan yok, görüyorsun. Yok değil mi?
Yok yani, hayır abi, yok.
Ha tamam. Sen mi karıştır.
Sana bir şey olmaz abi. Yok abi, bir şey bakma öyle.
Ha tamam.
Tamamdır. Sonraki soru. Kaç kere hastaneye gittiniz?
Hastane falan yok.
Şimdi <laughs> yani yok yok, hayır abi.
Kaç kere söyleyeceğiz? Hastane yok. Yok öyle bir şey. Değil mi Bahadır? Hiç gittik mi? Hiç ambulans falan yok, yok yani öyle bir şey.
Ama ne sebepten sorduğunu bilmiyoruz ki.
Ya hangi sebep olacak Bahadır?
Ya çocukken gittik yani, o kadar hastalıktan.
Hayır. Gitmedi. Hiç hastaneye gitmedi. Asla gitmiyor. Hiç gerek yok gitmesine. Var mı şuna?
Çocukken gidiyordum.
Turp gibi. Bak, baksana turp gibi değil mi Bahadır?
Gidiyordum abi, gidiyordum çocukken. Evet abi, tamam.
Ha tamam gitmedi hiç. Hiç gitmedi. Sıradaki soru.
<laughs> Evet abi.
Al.
Evet. Videolar güzel içerik açısından orijinal böyle bir içerik bulmanız için ne kadar düşündünüz, uğraştınız veya aklınıza bir anda mı geldi? Aslında bir anda sayılır değil mi biraz?
Bir anda geldi vallahi.
Akşam öyle geziyorduk, bir anda aklına geldi abimin.
Aynen. Pat diye geldi, biz böyle bir şey yapalım.
Dedik çok mantıklı olur, tamam dedik.
Hem de ben dedim ki attığım dayakları biraz legalleştirmiş olayım.
Ne dayağı, hayır öyle bir şey.
Şey pardon, eğitimleri. Eğitimleri biraz kameraya çekelim dedim. Hem de işte eğleni dayak yok, hayır.
Dayak yok arkadaşlar.
Dayak mı var?
Dayak yok arkadaş.
Dayak mı dedin lan sen?
Yok yok abi, yok.
Dayak mı dedin sen? Ha, tamam.
Yok abi, hayır demedim.
Sıradaki soru.
Oku. <laughs>
<laughs> Evet. Çağan Şahin. Videolar çekildikten sonra Bahadır'ın vücudunda <laughs> darp izleri kalıyor mu? Hiçbir şey kalmıyor.
Arkadaşlar bakın. Kaç kere söylemem. Kalıyor mu Bahadır?
Bakın yüzüme bakın, tertemiz. Yok yani.
Bak tertemiz. Hiç şuradaki o bir şey değil, sivilceymiş o.
Yok. O şey yok yok, bir şey kalmıyor arkadaşlar yani.
Sivilceymiş o. Hiçbir şey kalmıyor. Devam et. Bu ne salak salak sorular.
Bu tamamen barış. <laughs> Tamamen barışçıl bir ortam.
<laughs> Devam ediyoruz. Ne salak salak sorular.
Allah Allah.
<laughs>
Abi Bahadır sen oyunculuk sayıyorum. Eğitimi aldın, çok iyi oynuyorsunuz da. Yani.
Hayır.
Yok yani.
O kadar da iyi oynamıyoruz bence bu arada. Bir sürü bizim kendimizin...
Yok ben yani mütevazı olmayayım. Ben iyi oynadığımı <laughs> düşünüyorum ama. Hemen bir tane daha seçelim. Heh. Biliyorum kardeşini dövmekten zevk alıyorsun ve video çekmek sadece bir bahane. Öyle mi abi? <laughs> Ne oluyor abi? Hayır öyle. Hani video içindi sadece. <laughs> Hani video içindi sadece. <laughs> Abi?
<laughs> Sıradaki soru.
Tamam.
Al.
Evet. Soru. Bahadır akıllanacak mı? Akıllıyım zaten. Ne oluyor?
Daha hala.
Ne diyorsun lan?
O en az bir 40 videoluk eğitime ihtiyacım var.
Ne diyorsun lan? Hayır.
Sıradaki soru.
Evet ben seçeyim. Daha da bayağı varmış. Heh. Evet. Bu videoları çekerken eğleniyor musunuz? Evet yani genelde eğlenceli oluyor.
Çok eğlenceli gerçekten.
Çok, <laughs> özellikle benim açımdan çok eğlenceli. <laughs> Öyle düşünebilirsiniz.
Evet.
Tamamdır. Sıradaki.
Sıradaki soru. Al.
Heh. Şöyle biraz. Kim diss attı?
Ha?
At burada çok çok kızgın. Çok kızgın.
Ha. Devam. Sen de sıra.
Evet. Ben şöyle direkt elimle dalacağım. Yo, bayağı, bayağı.
Sorular etrafa. Bak her yerde şişeler arkada hala.
<laughs>
Hala. Hiç.
Allah Allah.
O kadar eğitim verdik, hiçbir şey değişmedi. Oku.
Neyse <laughs> hadi bakalım. Evet. Çekim kazaları oldu mu? Yani şöyle bazen yanlış çektiğimiz oluyor. Bazen arada güldüğümüz oluyor. Onları da zaten kamera arkasına atıyoruz.
Evet.
Onu sorduysanız.
Evet, başka bir şey olmadı. Yani hiç çekerken Bahadır'ın bir anda böyle burnunun kırıldığı asla olmadı.
Yani. Bir <laughs> olmadı yani.
Hiç olmadı.
Hiç öyle bir şey olmadı yani.
Olmadı değil mi?
Hep öyle sağlıklı gidiyoruz.
Ha, evet. Olmadı öyle bir şey.
Olmadı.
Ben de dalıyorum ya. Kaşık sıktı artık. Al.
Heh. <laughs> Ver <laughs> kullanayım diyor. Allah Allah. Tamamdır. Babanız da sizi dövüyor mu? Ya.
Hayır.
<laughs> Hayır yok öyle bir şey.
Hayır.
Bu ev normalde şiddetsiz, tamamen sakin bir ev.
Hayır, yok öyle bir şey. Biz çok sakin bir aileyiz.
Evet.
Şiddet falan yok.
Lütfen.
Yok, hayır baba. Evet, sıradaki soru.
Oo, şöyle. Tamamdır. Kardeşinle yaşadığın en komik anı. Yani.
Yani işte ben video çekerken çok komik mesela.
Bir sürü anı var yani. <laughs>
Video çekerkenki suratı çok komik yani.
Hayır yok.
<laughs>
<laughs> Ciddi, ciddi anlamda sorduysanız ne bileyim. Ne olabilir ki?
Ne bileyim, biz hep eğleniyoruz ki, bilmiyorum yani.
Evet, tatildeki bir anı olabilir belki.
Belki.
O öyle bir akşam olabilir. Ne bileyim.
Evet, belki.
Genel olarak eğleniyoruz yani.
Genel olarak eğleniyoruz. Fena değil yani.
Öyle. Yerde soru kalmamış herhalde. Tamamdır.
Ah.
Katıla özel video gelecek mi? Yani katılı şöyle açtık yani.
Şimdilik hayır.
Destek olmak isteyenler için açtık katılı daha çok. Video falan atmayı düşünmüyoruz.
Oraya özel bir şey, sadece Discord'da rol veriyoruz. Bir de YouTube kanal yorumlarında emoji kullanabiliyorsunuz.
Emoji falan var.
Bir de boks eldiveni çıkıyor. Aylık üyeliğinize göre.
Evet, rozet var aynen.
Başka bir özelliği şimdilik yok.
Başka bir şey.
Düşünmedim.
Şimdilik yok, evet. Evet.
Belki ileride olabilir. Devam.
Şöyle hemen bir tane seçtim. Soru cevap. Birinci soru. Birbirinize gerçekten vuruyor musunuz? İkinci soru. Alperen abi boksör müsün? Birinci soruyu daha önce cevapladığımız için.
Evet. Ben boksörüm.
<laughs>
8 sene dövüş sporları yaptım. Hem de sadece boksla değil. Tekvando ile başladım. Boksa geçtim. Kickboks yaptım. Muay Thai'ye geçtim. MMA'ye geçecekken bıraktım.
5 sene dövüş, 5 sene fırıncılık. <laughs> 6 sene Muay Thai.
5 sene fırıncılık. 16 sene Muay Thai.
Dayak yemek isteyenleri bekliyorum.
<laughs> Aslanım aslanım da benden.
<laughs>
Oy. <laughs> Sıradaki soru.
Tamamdır. Hemen şöyle alalım. Abi hayatında hiç dayak yedin mi? Yani bana sormadığını düşünüyorum.
Kaç kere?
Yani.
Ama erkekliğin en güzel yanı her zaman kaçmaktır. Bir kere yedim, sonra hep kaçtım.
<laughs>
Kaçtıklarımdan bazen dayak yedim de oldu.
Yani.
Hayır ya.
Genel olarak öyle.
<laughs> Atlar çok hızlı koşar, unutmayın bunu.
<laughs> Evet.
<laughs> Devam.
Sen seçiyorsun galiba.
Ben mi seçiyorum? Hadi seçelim. Al.
Heh. Evet, hemen şöyle. Neredesiniz? Evdeyiz.
Evdeyiz.
Eyvallah.
Teşekkürler. Sıra sende.
Sorduğun için teşekkürler. Evet. Soru: neden güllü halı? Abi
Arkadaşlar evi çok toplama yaptık. Sağdan soldan <laughs> bulduğumuz her şeyi koyduk.
yani evi bir gün gezseniz anlamazsınız yani.
Yani nerenin ne olduğunu anlamazsınız. O yüzden çaresiziz diyor.
Bunu çok <laughs> sor.
Abone olun. <laughs>
Destek olun, güzelliğini alalım arkadaşlar.
Abone olun. Güllü halıdan kurtulmam için bağış kampanyası.
<laughs>
<laughs>
Katılın, abone olun, her şeyi yapın.
Bende mi sıra?
Evet.
Zaten az soru kalmış. Al.
Aynen. Heh. Canlı yayın açmayı düşünüyor musunuz? Yani şimdilik değil gibi.
Yani şimdilik değil. Evet, çünkü şöyle iki kişi olduğumuz için Bahadır'ın daha bilgisayarı yok.
Twitch'ten falan soruyorsanız şimdilik değil gibi.
Bahadır'a belki bilgisayar alırsak ileride yayın açarız.
Mesela evet, yayın açıyorsak yani
Ortak yayın diye bir şey varmış. Öğrendim ben de. Belki öyle.
düz yayında da mesela sohbet etsek ne konuşacağız ki artık?
Evet yani ne kadar konuşabiliriz ki?
20 dakika olsun en fazla. Oyun oynarken daha güzel olabilir mesela.
Belki Bahadır'la oyun falan oynarız. O sırada aynen güzel olabilir.
Evet.
Belki ileride yapabiliriz. Şimdilik yok.
Ama destek olursanız paramız olur. Paramız olursa bilgisayarım olur.
Dileniyor musun lan sen? <laughs>
<laughs> Arkadaşlar dilenmiyorum yani, rica ediyorum. <laughs> Peki.
Sıradaki soru.
Sonraki soruya geçelim.
Aileniz bu yaptığınız video içeriği hakkında ne diyor?
Sonuna kadar beni destekliyor.
<laughs> Yani bizi destekliyor, kanalı destekliyor, bizi de...
Hep. Beni destekliyor. Beni destekliyor.
Abi, hayır abi bizi destekliyor.
Abone oldu hatta. Beni destekliyor.
Yani <laughs> bir şey demiyorlar yani, öyle söyleyelim.
<laughs> Evet, bir şey demiyorlar.
Yani. Evet. <laughs> Sıradaki. Tamam abi al.
Ben de sıradaki soru ne yapıyor?
Al abi. Tamam abi al.
Sıradaki soru ben...
Tamam.
Evet, sıradaki soru. Al.
Evet. Belim ağrıdı. Oy. Abi Bahadır övey mi? Yok. Hepimiz öz kardeşiz. Değil mi abi?
Aha, öz kardeşiz hepimiz.
Öz kardeşiz.
Öz kardeşiz.
Ne demek öyle abi? Ne yapıyorsun? <laughs> Abi ne diyorsun?
Bir şey yok.
Ne diyorsun abi?
Sıra sende. Sıra sende.
Evet. Sıradaki sorumuza geçelim. Neden kardeşini dönüyorsun? <laughs>
<laughs> Evet, sıradaki soru.
Evet. Bu güzel soru için teşekkürler.
Al.
Hemen şöyle aldım. Soru. Abi cos x'in karesi ile sin x'in karesinin toplamı kaç yapar? Abi dediğine göre sana soruyor.
Sana soruyor.
Abi dediğine göre sana...
Ben de sana soruyorum. Ne haber?
Bir saniye bir belimi... Bir yapar abi ya, mal mısın ya?
Nereye gidiyor?
Allah Allah.
Bakın çocuk nasıl çalıştırmışım?
Bak abim <laughs> beni çalıştırdı, artık biliyorum.
İşte eğitimin faydası. Like atmayı unutma.
<laughs>
<laughs> Devam edelim.
Artık sen de dileniyorsun.
Sıradaki soru.
Evet. Gay misin? Sana soruyor.
Sana soruyor. Sen okudun, sana soruyor.
Sana soruyor. Gay misin diyor.
Sen okudun, sana soruyor.
Yorumu sen okudun. O yüzden sana soruyor. Gay misin?
Değilim ayol.
<laughs>
<laughs>
Evet.
Evet, sıradaki soru.
<laughs> Sıradaki soru. Evet. Yüzün çirkin diye mi at maskesi takıyorsun yoksa ata mı benziyorsun?
Bir saniye. Maskesi derken bu maske değil bak, burası burnum.
Arkadaşlar bunun maske takmadığını kaç kere söyleyeceğiz?
Bak nefes al.
<laughs> Bakın bu, bak şuradan yemek yiyor, bakın en son hıyar yemişti gördünüz.
Bak bu benim. Hıyar yedim en son, hala maske diyorlar. Saçım falan var. Daha nasıl inandırayım sizi, ben anlamadım.
Allah Allah, bakın yani nasıl inanabilirsiniz?
Ya Bahadır bir şey söyle şunlara, yeter artık ya.
At işte, görmüyor musunuz ne maskesi ya? Allah Allah. Bak kişi ne de biliyor. Bakın yani daha ne olsun? Bundan daha gerçekçi bir yüz mü var?
Biraz Yunan mitolojisini araştırın.
Neyse. <laughs> At kafalı insan o yani, evet.
Yarı at yarı insan. Videoya like atmayı.
<laughs> Bunun için abone olmayı unutmayın. Sen mi seçiyorsun?
Sıradaki soru.
<laughs> Evet. Abi Bahadır'ı dövmekten keyif alıyorsun soru işareti. Almıyorsun. Değil mi abi? Bu <laughs> sadece video için. Video için.
Evet, sıradaki soruyla devam edelim. Şuradan elime güzel bir tane geldi. Abi siz günde kaç litre su içiyorsanız masalarınız hep su şişesi dolu kıve. <laughs> Yani ben günde kışın en az 3 litre falan, yazın oğlum şeyler görmüyor musun?
Oo.
Yani
Ben genelde 2-3 arası hep. 2 litre, 3 litre.
yazında ben mesela bisiklet sürüyorsam atıyorum 6 litreye kadar çıkıyor.
Ha, çok yoğun spor yapıyorsam ben de 4-5 litre içerim evet.
Mesela evet.
Ama genel olarak 2-3 litre. Sağlıklısı olan da 2-3 litre.
<laughs> Ben fazla su içiyorum.
Hayır. <laughs> Sıradaki soru.
<laughs> Evet.
Ha.
Evet. Açabilirsek. Heh. Abi sesin çok güzel. Teşekkür ederim. Sesimin çok güzel olduğunu ben de biliyorum.
<laughs> Sana demiyor, bana diyor. Abi diyor, bana diyor.
Abi diyor lan benden bak. Tamam abi diyor benden bak.
Tamam abi diyor. Sesin çok güzel olduğunu biliyorum.
Belki benden küçük.
Teşekkür ederim.
Yo biliyorum evet, teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Teşekkürler.
Sesimin güzel olduğunu evet.
Kes lan sesini.
Abi bana.
Bana diyor. Bana diyor.
Tamam abi öyle olsun.
Bak bana diyormuş, evet dedi.
Ama biliyorum ama biliyorum.
Hadi sıradaki soru. Evet arkadaşlar.
<laughs> Evet.
Evet, sıradaki soru.
Evet, sıradaki soru. Soru. Eğer geçmişe gidip dedemi öldürürsem babam olmayacağından ben de olmam ama dedemi öldüren kim?
Ha? Sıradaki soru.
Sıradaki soru. <laughs> Evet. Sevgilin var mı? Sana soruyor.
Sana soruyor.
Sana soruyor.
Sana soruyor.
Benim cevabını biliyordur herkes yani.
Ne? <laughs>
<laughs> Bu soruyu es geçiyoruz.
Bu soruyu es geçiyoruz. Fiona duymasın sonra.
<laughs> Sen artık atsın, Fiona yok.
Sıradaki soru. Hayır.
Hayır.
Hayır yok.
Fiona sen unuttun.
Hayır yok. Sus. Yoruldum sana.
<laughs> Evet. Sıradaki sorumuz. Paralel evren devam ederken başka serilere de başlar mısınız? Aslında güzel olabilir. Evet.
Aklımızda başka seriler var. Paralel evren devam ederken mi gelir bilmiyorum ama evet, sıkma olmasın diye izleyenlere farklı serilere başlayacağız.
Mesela evet, başka serilerde yapabiliriz. Çünkü yani evet mesela. Biraz da aslında dürüst olalım. Yani sürekli orijinal fikir bulamayabiliriz. Şu an ha bak yanlış anlaşılmasın.
Evet. Ne demek?
Ha bak paralel evrenle ilgili açıklama yapmadık. Onu istiyorsan sen yap.
Ha evet, onu ben bir daha söyleyeyim. Bir önceki videoda da söylemiştim.
Heh.
Biz paralel evrene video kıtlığı çektiğimiz için başlamadık. Farklı bir öneri olsun. Bir de 15 video hep aynı şeyi yaptık. 16. video biraz farklı olsun diye girdik.
Evet yani.
Yoksa aklımızda 30 videoluk fikir var. Sizin verdiğiniz fikirler bile sırf 10-15 tane zaten.
Şu an evet. Aynen öyle yani 30 videoluk stoğumuz var şu anda.
Ama sıkar diye biraz değişiklik yaptık. Öyle ileride başlarız belki.
Öyle olur yine evet, devam edersin.
Sıradaki soru devam.
Tamamdır. Zaten az sorumuz kalmış. <laughs>
Az kalmış. <laughs>
Evet. Abim de onayladığına göre. İleride farklı bir şeyler yapmayı düşünüyor musunuz? Mesela vlog, kışkırtma okursanız sevinirim. Yani ileride sonsuza kadar gitmeyebilir bu konsept yani.
Yani var aklımızda. Çünkü bu konsept evet. Bu konsept belki evet sonsuza kadar gitmez bu konsept. Bir yerden sonra farklı şeyler katmamız olabilir ama kanalın asıl kuruluşundaki o şeyleri bırakmayız muhtemelen.
Yani. Ama siz onu... Evet. Evet. Siz o yüzden abone olun, beğenin, <laughs> yorum yapmaya devam edin.
Siz abone olun. <laughs> Beğenin, yorum yapın, abone olun.
<laughs> Konsept ne kadar değişirse değişsin bizle kalın.
Biz bakalım her zaman.
<laughs> Evet.
<laughs> Yoksa sizi bulur.
Yoksa at sizi bulur.
Evet. <laughs> Sıradaki sorumuz.
Sıradaki soru.
Soru. Sizin kanalı Bread Boys kanalına benzetiyorum. Oradan mı esinlendiniz yoksa kendi fikriniz mi? Ben yani bu yorumu görene kadar aslında Bread Boys'u da unutmuştum. Daha önce izliyordum.
Evet.
Ben de severdim de.
Ben de aynısını diyecektim.
Yani oradan esinlenmedik. O adamlar çok eski şey kanal.
Bir de o adamların ki biraz daha şey böyle gelenekçi babayla yeni nesil oğul arasındaki şey gibi, ilişki gibi.
Yani biraz daha farklı o. Şey mesela evet. Hani bizde mesela abim böyle Osmanlı kıyafetiyle gelse ben Kur'an okumasa, o Kur'an okumuyorken yakalasa aynısı diyeceğim ama değil yani.
Evet. Evet, evet. Yani biraz fark var arada. Şöyle, o kanalı biliyorum, ben de çok severek izliyordum.
Biraz benzerlik var gibi ama.
Şu an bakmıyorum pek ama oradan esinlenmedik.
Şu an ben de bakmıyorum da.
Direkt bize geldi böyle bir anda.
Yani. Ben hatta bunu şey yaparken unutmuştum o kanalı.
Evet, teşekkürler. Soru kaldı mı?
Hakaret olarak algılanmasın.
Bir soru mu kaldı?
Bir soru kaldı, onu da hemen okuyayım. Bitti. Evet. Güzel. Evet. Son <laughs> sorumuz çok güzel bir soru. Bunun için hazırlanıyorduk. Evet. Soru cevap çek. Tamam.
Ha?
Evet.
Evet.
Bu videomuzu da izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hemen aşağıdaki butondan beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı ve katılmayı unutmayın. Unutmayın, biz bir aileyiz.
Hepimiz bir aileyiz, unutmayın.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.